Çocuğum benim. Annesi bak buraya gel Gözlem.
Ya yayındayım.
Aşı oldu ya.
Aşı mı oldu?
Tabii. Şöyle bu akşam masaj yapacağım sırtına. Şişebilirmiş. Şöyle şöyle annesi. Ya üstte gene varmış.
Size şimdi kıyafetleri göstereyim. Bekleyin. Bir de aldığım güzel şeyler var. Şunları alayım.
Bunu göster.
Bak bu da benim burada top tontişim var.
Çocuğum. Annem.
Ya abi saçlarım nasıl?
Saç mı ya?
Nasıl mavi saçlarım? Bir farklı oldu değil mi? Aldım geldim. Semih'in annesiyle babası var arkadaşlar burada. Aslında şöyle güzel. Mine story alsana Mine. Tavşanı yapıyor mu? Dur. Aldım geldim, ben seni yendim. Şimdi ya. Şimdi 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 şimdi. Aa, kim gelmiş buraya? Trulex, teşekkürler, hoş geldin. Şimdi geldim. Işıkları düzeltmişsin. Ee, size şunu da göstereyim, kendime tripod aldım. Ne yapayım artık arkadaşlar? Tripodumu benim kırmışlardı. Ben de dedim ki kendime yeni tripod alayım. Sonra kendime yeni tripod aldım. Bakalım böyle. Ne yapalım arkadaşlar? Eski saçlarım daha iyiydi. Ya bunu beğenen de var, beğenmeyen de var. İşte güzellik göreceli. Ee, ben iki türlü yapabiliyorum. Saçımı kesmiyorum, etmiyorum. Saçımı ellemiyorum. Bu peruk zaten. İstediğim zaman bunu takıyorum. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Öncelikle elbiselerimi göstereyim, makyaj şeylerimi. Ya buradan kötü gözüküyor ama şimdi size takımları göstereyim. Üç tane takım aldım sadece. Şu üst. Şöyle dur. Şu da altı. Ya burada böyle değişik duruyor da gerçekte çok güzel, ben anlamadım. Şu üstü böyle takım efsane. Ha, e, bir de bunu aldım üstündekini. Bu üstündekinin altının eteği var. Eteği de böyle. Tabii siz beni siyah saçımla düşünün, mavi saçımla değil. Bu ikisi. Sonra sonra sonra.
Şöyle yırtmaçlı yeşil bir etek. Sonra bunun üstü de böyle crop. Yeşil crop. Yeşil takım yani. Böyle. Bak şöyle şu çok tatlı olur buna. Bir de böyle çok tatlı bir tişört, e, şort var. Şöyle çok tatlı bir şort gördüm böyle. Çok tatlı bence. Onun üstüne de şu. Bence çok tatlı. Şu ne kadardı biliyor musunuz? elli lira. Şu da, bu da elli lira. O aldığım takımlar, e, mesela yeşil takım gösterdim. O yüz elli lira ikisi. Çok tatlı. O yeşil takıma bayıldım. Peruğu çıkarayım mı? Ama güzel. Ben bilmiyorum. Ben çok beğendim peruğu aslında. Böyle gözüme bir farklı geldi. Bilmiyorum yani. Neden? Kötü mü ki? Bence güzel. Mine neden? Neden ama neden? Bence yakışmış. Kendi saçın daha iyi. Aşkım yüzyılda bir peruk takıyorum. Mavi böyle güzel olduğu için.
Balık mı geldi? Balık. Bak en büyük. Hadi gidelim bunlar yanına. Hadi. Ne yapalım? Anne, bize yapalım birazcık. Ne yapalım biliyor musun? Bak dur, şuna dört olur. Şimdi, şimdi bak dur.
Bilmiyorum. Bir sessizlik oldu. Ya bence kalsın ya. Bu arada bunun kahkülü var.
Annem şans.
Ama kahkülünü sakladım çünkü gözümün önüne geliyor. Kesemedim.
Adamlar
Şimdi kahkülünü göstereceğim size. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım? Kesmem gerekiyor değil mi?
Önce bir şey yapalım. İki beş saniye tamam. Bir tane. Şu camı silsin. Burada. Tamam bir şey.
Makyaj malzemelerini göstermedim, göstereceğim şimdi. Ya makyaj dediğim böyle tırnak mırnak. Dur dur neden?
Aşkım kahkül çok uzun ya. Kendi saçım burada burada belli oluyor. Ay tövbe yarabbim, gözüm çıktı bir anda korktum. Lens birden kaydı, gördünüz mü nasıl oldu? Tövbe yarabbim. Korktum böyle lens. Ya şeyden korktum, lens böyle gözüme içine falan mı girdi dedim. Tövbe bismillah. Saç mavi, dudak kırmızı. Bu arada ben bugün falcıya gittim. Ben bu arada bugün falcıya gittim. Ee, bir kurşun döktürdüm. Bana kurşunu geri verdi, böyle peçeteyi sardı. Dedi ki denize ya da arabanın altına koy. Kurşunu arkadaşlarımızla maalesef kaybettik. Acaba benim onun herhangi bir şey olur mu bilmiyorum. Ne çıktı neler çıkmadı ki? Bütün yakın arkadaşların ihanetçi şöyle böyle. Neler neler dedi bir görseniz arkadaşlar. Gittiğim falcı da e, televizyonlara çıkan bir yaşam koçu.
Özgür yengeyle yakıştı. Özgür.
Bir şey diyeceğim, kurşunu ben geri attım. Ya bulamadım. Ne olacak mesela? Kurşunu bir yere atmam gerekiyordu değil mi? Ama enerjim güzeldi yani. Pozitif enerji verdi.
Ne yapıyorsun sen be?
Yani mutluyum aşkım yani. Pozitif enerji verdi kadın bana.
Saat kaç farkında mısın? What time is it?
Semih. Sen devam ediyor muyuz ha?
Ben şimdi kapatayım, tamam mı? Bir saat yayın yaptık. Ee, saat kaç? Gece bir, iki, üç, dört açacağım. Gelin kendiniz. Gelin gelin gelin. Birden sonra açıyorum tekrar. Sizi çok seviyorum.
Sen gel. Ben kalsın senle beraber gel. Aç.